Tayyip Hoca akıllı insan. Efendim, nezaketli bir üslup kullandığı anlaşılıyor. Akıllı insan komşularıyla iyi geçinir. Türkiye'yi yalnız bırakmaz. Türkiye gereksiz olarak çok yalnız bırakıldı. Ben onu ısrarla söyledim. Bir dostluk politikası olsun dedim. Türkiye ani bir dostluk politikasına başladı. Türkiye'nin her yeri kapanmıştı. Şu an Türkiye'nin pencereleri açılıyor. Temiz hava Türkiye'ye gelmeye başladı. Rusya penceresi açıldı. İran penceresi de sonuna kadar açılacak. İsrail penceresi de açılacak. İttihat-ı İslam'ın kapıları bunlar. Bu kapılar açıldıkça nefeste sağlıklı hale gelecek. Evet, dinliyorum.
Reuters'ın haberine göre Netanyahu Türkiye ile yapılan anlaşma hakkında anlaşma İsrail ekonomisi üzerinde de muazzam etkiler bırakacak. Muazzam ifadesini özellikle kullandım dedi.
Ya şimdi bak, onun sebebi şu. İşte Türkiye o kadar para verdiniz, işte zarar ettik mantığında olmasınlar diye kendi halkına siyasi bir taktik, siyasi bir üslup kullanıyor ki de bu makul bunu söylemesi. Çünkü hakikaten Musevilerden çok kızan olmuştur. Aynı Türkiye'de gibi orada da muhalif ve radikal e, hükümete tavır alan insanlar oluyor. Onları dengede tutmak için çok itinalı olmak gerekiyor. Yani şunu demek istiyorlar, bir koyup on alacağız. Yani bir kaybımız var ama on kazanırız. E doğru söylüyor. Tabii ki kazan, karşılıklı kazanç olacaktır. Allah'tan korkunuz bitmiş sizin. İsrail ve Ruslarla dostluğu övünüyor, övüyorsunuz. Ya kardeşim sen peki düşman olunca eline ne geçecek yani? Bunu bana bir anlat. Rusya ile düşman. Şimdi bir adam ya dosttur ya düşmandır değil mi? Düşman olunca eline ne geçecek? Ruslarla oh benim canımın içi. Bak benim canım mesela Rus. Dünyalar tatlısı. Oçin, oçin, oçin krasiva jenşina. Bayağı güzel değil mi?
Çok güzel.
Maşallah. Huyu çok güzel, ahlak çok güzel. Ruslar nur gibi insanlar. Niye düşman olalım ya? Niye müttefik olmayalım? Yani şunda mantık var mı ya hurdacı bu kardeş? Ruslarla karşıt olalım istiyorsun. Dost olmayalım. İsrail'le de dost olmayalım. Yunanistan'la da dost olmayalım. Irak'la Suriye'de de olmayalım. İran'la da olmayalım. Peki ne istiyorsun sen ya? Nasıl olması gerekiyor? Bir aklını başına al ya. Bir aklını başına topla yani.
Sevgi güzel, dostluk güzel. Ehli kitap bu insanlar. Ehli kitapla evleniliyor. Değil mi? Kadınlarla evleniyorsun. Yemeğe yenir. Sen onu kendi yemeğine davet edersin. Gel otur. Nehir Nil. O değil de Adnan Hoca özür dilensin dedi, dedi, özür dilendi. İsrail'le barışılsın dedi, dedi. Barışıldı yani. Helal olsun diyor. E aklın yolu bir de onun için. Çünkü hükümete baskı yapıyor. Rusya'dan özür dilenmez. Ya özür dilenir bir şey olmaz. Bir nezakettir, bir efendiliktir ya. Hep aleyhte bilgi verirler Tayyip Hoca'ya. Hep. Sakın ya sen büyük adamsın. Sana yakışır mı özür dilemek? Kim oluyor onlar? Niye özür dileyelim ki? Hep bu tarz. Yani hep hep, hep bu tarz yani. Ya kardeşim özür dilemek nezaketin, efendiliğin, güzel ahlakın bir gereğidir. İnsan hayatını defalarca özür diler. Bir hürmet belirtisidir. Kaliteli insan alametidir. Bir şey yok bunda. Biz de destek vermesek yani bu konuya tek yanlı bastırıyorlar. Aman özür dileme, özür dileme. Ya niye özür dilenmesin? Adam öldürülmüş. Uçak düşürülmüş. Özür dilenir. E zaten diyor ben diyor, çok üzüldüm diyor. Canım yandı diyor adamın ölmesinden diyor. Gayet güzel yaptı. Allah razı olsun. Doğru yolda. İsrail'le dostluk. Aylardan beri uğraşıyoruz. Buraya gelenler zaten İsrail'in gerçek yöneticileri. Yani mesela başbakan oluyor ama başbakanı asıl yönlere, yönlendiren hahamlardır. Hahamların sözünden çıkamaz başbakan. Yani kendi kafasına göre hareket edemez. Alınan karar uygulandı. Yani onlar dediler ki biz özür dilemeyiz dediler. Tevrat'tan gösterdim. Özür dilemenin Musevi ahlakında bir hüküm olduğunu. Israrla da anlattım. Yani pratik hayattan da anlattım. Aynı Tayyip Hoca'da olduğu gibi. E tamam dediler. Özür dileyelim. Tazminatın da yine Tevrat'taki hükmünü de gösterdim. E onu da kabul ettiler. Ve konu halloldu. Allah'a çok şükür. Kardeşim, e, dostluk İsrail'le ve Rusya'yla maddi çıkar için değil, manevi çıkar var. İttihat-ı İslam için hayati konu. Çünkü İsrail Mehdi'yi bekliyor. Rusya'da dindar, dindar olmak isteyen insanlarla dolu. otuz milyon üstünde Müslüman var Rusya'da. Niye dost olmayalım?
Dindar Hristiyanlar var. otuz milyon üstünde Türk Müslüman var. Niye dost olmayalım? Niye İttihat-ı İslam için onlarla ittifak etmeyelim? Putin can atıyor İttihat-ı İslam için. Alenen savunuyor İttihat-ı İslam'ı. İsrail de İttihat-ı İslam olsun istiyor. Niye küs olalım bu insanlarla? Orada maddi bir çıkar yok. Manevi çıkar var. Ama tabii maddi yönden de Allah güzellik, nimet ihsan eder böyle hayırlı faaliyetlerde. Ama düşman olmanın, muhalif olmanın hiçbir mantığı açıklaması yok. Ah benim canım, ah benim güzelim, ah benim dünyalar tatlım. Tayyip Hocam, bak Allah razı olsun, mümin muttaki bir insan. Helal olsun. Helal süt emmiş, yiğit delikanlı olduğu için bunu yaptı. Şu an o daha yüceldi. Bu küçük düşürmez onu, o büyütür. Kalplerde yücelir. Daha çok saygı, daha çok sevgi demektir bu. Tayyip Hoca aklı başında delikanlı ama iyi sahip çıkmak lazım. Ters yönde telkin yapanların telkinlerini bozmak lazım. Sıradaki özür kime başlıyor? Sıradaki özür kime? Kim olursa ona. Bu bir nezakettir. Bir insan hatasız olur mu? Olmaz. Ayrıca o Tayyip Hoca'nın hatası değil. Bak başkasının hatası için özür diliyor. Bu onu yüceltir. Boş yere etiket falan yapıyorsunuz. Sadece onu yüceltir. Tayyip Hoca'yı kalplerde parlatır. Asaletine yakışanı yaptı. Nezaketine yakışanı yaptı. Müslüman evladı olduğunu gösterdi. Müslüman terbiyesinin nasıl olduğunu gösterdi. Asil insan nasıl olduğunu gösterdi. Çok doğru hareket etti. İstediğinizi konuşun. Sıradaki özür kime? Lafa bak ya. Ya kardeşim bir yanlış yaparsın. Yine özür dilersin. Niye olmasın yani, değil mi? Bilmeden birini kırarsın, özür dilersin. Her gün insan özür diliyor. Sokakta da hatta ya kelimeyi yanlış kullanıyor. Özür dilerim, pardon diyor, düzeltiyor değil mi?
Evet.
Spikerler konuşurken bir şey yanlış telaffuz ediyorlar. Özür dilerim diye ben düzeltiyor. Ne oluyor? Onu yüceltir. Hayır, direkt de devam edebilir ama özür diliyor. Bu efendiliktir. Gel yavrum. İstersen yer değiştirin.
Ölen Rus pilotun ailesinin acısını paylaşıyoruz. Ee, onun ailesi Türk ailesi gibidir. Bu şekilde görüyoruz demişti.
Bir daha.
Ölen Rus pilotun ailesinin acısını paylaşıyoruz. Onun ailesi Türk ailesi gibidir. Bu şekilde görüyoruz demişti.
Evet, çok güzel. Bir daha söyle.
Ölen Rus pilotun ailesinin acısını paylaşıyoruz. Onun ailesi Türk ailesi gibidir. Bu şekilde görüyoruz.
Ha. Bu ahlakı dünyada gösterecek yiğit delikanlı çok nadir çıkar. Tayyip Hocam dizüstü Erbakan Hoca'nın yanında yerde dizüstü oturup sohbet dinleyen bir insan. Mürşitlerin yanında dizüstü yerde oturup Kur'an dinleyen bir insan. Mümin evladı, Müslüman evladı o terbiyenin gereğini yapıyor. İki hareket de çok doğru. Sonuna kadar yanındayım. Kur'an'a göre de Tevrat'a göre de çok doğru hareket etti. Yaptığında hiçbir hata yok. En ufak bir hata yok. Çok isabetli hareket etti. Allah razı olsun.
Az önce Başbakan Binali Yıldırım açıklama yaptı. Sayın Erdoğan'ın çarşamba ya da perşembe günü Putin'le telefonda görüşeceğini söyledi.
Güzel. Konuyu bitirdi Tayyip Hocam.
Maşallah.
Bir kere çok da güzel de konuşmuş. Bir kez daha üzüntümü ve derin başsağlığı dileklerimi ölen pilotun ailesine iletmek istiyorum ve özür diliyorum. Bitti. Bitti. Mükemmel. Tüm kalbimle acılarını paylaşıyorum. Yedi ceddine rahmet olsun. Çok doğru yaptın, çok güzel yaptın. Bak tüm kalbimle acılarını paylaşıyorum. Rus pilotun ailesini Türk ailesi olarak kabul ediyoruz. Verilen acıların ve zararın hafifletilmesi için gerekli tüm inisiyatifleri almaya hazırız. Bitti. Bu kadar. Tayyip Hocam sen çok tarihi, mükemmel, asil bir hareket yaptın. Sana söylenen laflar, olumsuz laflar senin makamını daha da yüceltir. Çünkü sen çok mükemmel bir şey yaptın. Sana ters laf ediyorsa şeytan da laf tersten okur zaten. Kalbi kapalı olanlar da tersten okur. Onların tersten okudukları onlar da seni yüceltir. Gönlün rahat olsun. Görünür görünmez kuvvetler seni koruyor. Gönlün rahat olsun. Tayyip Hocam en doğru olanı yaptı. Allah razı olsun. Etrafındaki bazı kişilerin sözünü dinlemediği için ona teşekkür ediyorum. Ya sana yakışmaz bilmem ne. Ya Allah Allah. Müslüman ahlakı. E o zaman diyeceksin namaz kılmak da sana yakışmıyor diyeceksin ondan sonra. Özür dilemek bir efendiliktir, erdemdir, güzelliktir.